Arkadaşlar Ela minik şehirleri geziyor. Ela atıyla birlikte tura çıktı. Hadi bakalım. Küçük şehirleri gezelim. Burası Ankara Palas'mış. Burası neymiş? Oo, bilmiyoruz. Oo, burada bir tane cami var. Bu caminin adı neymiş acaba? Bir bakalım. Aa, Selimiye Camii'ymiş burası. Oo, Alanya Selçuklu Tersanesi. Aa, burası neymiş? Burası Yalıboyu evleriymiş. Hmm, Amasya'daymış bunlar. Burası neymiş ya? Buranın adını bulamadım ben. Buranın ha, Çırağan Sarayı'ymış. Ela nereye gidiyorsun Ela? Ela sayesinde keşfe çıktık. Çok güzel yerleri gördük. Oo, Ela şimdi yukarıya doğru tırmanışa geçti. Atıyla birlikte yukarıya çıkacak. Hadi bakalım. Oo, atını bıraktı. Yaya devam ediyor. Devam, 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 devam. Oo. Keşfimize çıktık. Aa, bir tane kedi gördük sanki. Ela, kediyi gördün mü? Kedi burada. Merhaba. Ay, yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. yavaş. <laughs> Korktun mu? Korktun mu? Oo. Burada ne varmış? Jeans. Jeans Kilisesi'ymiş. Ha, burada Kız Kulesi varmış. Burada da Etnografya Müzesi. Oo. Ela tekrar daha yukarıya doğru çıkıyor. Kediye doğru ilerliyor. Allah, kedi bir şey yapar mı? Korkuyor, korkuyor. Kaç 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 kaç. Allah. Allah, düştük. Ela hadi bay bay yap arkadaşlara. Bana bak, bana bak. Bana da yap. Bana da el salla. Bana da el salla Ela.